Ve Kudüs şehri, Gökte yapılıp yere indirilen şehir. Tanrı şehri ve bütün insanlığın şehri. Altında bir krater saklayan şehir. Kalbime bir ağırlık gibi çöküyor şimdi. Ne diyor? Ne diyor Kudüs bana şimdi? Hani Şam'dan, bir Şam'dan getirecektin. Dikecektin Süleyman peygamberin kabrine. Ruhları aydınlatan bir lamba. İfriti döndürecek insana. Söndürecek canavarın gözlerini. İfriti döndürecek insana. Ve Kudüs'ü terk ettiğin o ikindi, Birinci Cihan Harbi günü vakti. Kan sızdırıyor kaburga kemikleri. Karlı dağlardan indirdiğin atların. Bir evde perdeyi indiriyor bir kadın. Mahşerin perdesini, kıyametin perdesini. Ağlıyor yere inen saçları. Göğü yırtan kefen beyaz elleri. Ve Kudüs şehri, Gökte yapılıp yere indirilen şehir. Tanrı şehri ve bütün insanlığın şehri. Yeşile dönmüş türbelerin demiri. Zamanın rüzgar gibi esen zehriyle ve yatırlar patır patır kaçıyor geceleri. Boşaltıyorlar işgal edilmiş bir şehri boşaltır gibi. Kaçıyorlar Lut şehrinden kaçıyor gibi. Tuz heykele dönüşmemek için Tanrı gazabıyla, susmuş minarelerin azabıyla, yıkılmış cami kubbelerinin ıstırabıyla ve şehit kemiklerinin bakışı bir başka bakış. Artık burada taş bile durmak istemez ve ayı görmek istemez zeytin ağaçları. Eğilerek selamlamazlar hilali hurmalar. Artık ne Zekeriya ve ne İsa var. Sararmış bir tomar mı mucizeler? Ölülerin dirilişi şifa veren kelimeler. Ve ne de Miraç'tan bir iz, yerden yükselen kaya. Ve Kudüs şehri, artık yer şehri, toprak şehri, bakır yaprakların, çelik gövdelerin, acımasız yüreklerin, demir köklerin, tunçtan ve uranyumdan dalların, kurşundan çiçeklerin şehri.
Gülle kusuyor ana rahmi. Bomba parçalıyor beynini bebeğin. Tanklar saldırıyor evlere. Bir anda ev yok, tank var. Uçak var, gök yok. Utanç var. Ve kime karşı bütün bunlar? Masum Müslümanlara karşı. Binlerce yıl oturdukları yurtta kalmak isteyenlere karşı. Ve kim tarafından bütün bunlar? Roma'nın, Babil'in, Asur'un ve Firavunların ve nice milletlerin zulmünü görenler tarafından. Zalime olan öcünü mazlumdan almak, zalim olmak ve en zalim olmak. Ve artık ne İbrahim, ne Yakup ve ne Musa var. Tersinden okunan Tevrat hükümleri, karaya boyanmış mezmurlar. Ve Kudüs şehri. İçiyle ve ruhuyla suskun, göklere kaçmış hayaliyle, bir pervane gibi ışığa uçmuş gönlüyle, bir başka aleme göçmüş hakikati, Tanrı katına varmış. İki elini kavuşturup divana durmuş. Hüküm istemiş. Yeryüzüne, yeryüzü kadısına. Hüküm ki, haksız yere bir insanı öldüren, bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Ve haksız yere insan öldürenin cezası ölüm ve fitne, arzı fesada verme, daha büyük suç adam öldürmekten. Fitne bastırılıncaya kadar savaşın, yeryüzünden fesat kalkıncaya kadar. Ey insanlık, ey insanlar, ey gündüzden daha gündüz, hakikatten daha hakikat, Müslümanlar.